Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Expert kanalına hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde 4000 aboneye geçtik. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunun haricinde Telegram grubumuz açıldı. Açıklamada yer alan linkten siz de katılabilirsiniz. Orada da sadece destek dirençleri ve anlık kesmeleri paylaşmaktayım. Gerçekten güzel bir grup olacak. Şimdi hemen ilk altcoin'imizi incelemeye başlayalım. İlk coin'imiz Binance Coin arkadaşlar. Benden sıkça istemiştiniz. Şöyle bir baktığımızda ilk dikkatimizi çeken şuradaki yeşil çizginin kırmızıyı kesmeye yakın olduğu, keserse yukarı çıkabileceğinin bir ispatı arkadaşlar bu çizgiler. Hemen şöyle bir baktığımızda da burada bir düşüş trend çizgimiz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve şu anda ilk direncimizi kırmış, hatta düşüş trend çizgimizi de kırmış arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareketlenme olabilir Bitcoin'e bağlı olarak, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben buna bakıp duruyorum arkadaşlar. Kesme gerçekleştiği anda Telegram grubundan paylaşacağım, tabi yakalayabilirsem. Onun için Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Açıkçası artışa geçti gibi ve önünde 270 dolarda bir adet direnci bulunmakta. 255 dolarda artık bizim direncimiz değil desteğimiz arkadaşlar. Yeniden güzel bir yükseliş geliyor gibi açıkçası Bitcoin'e bağlı olarak. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir diğer altcoin'imize geçelim. Bu altcoin'leri sizler belirliyorsunuz arkadaşlar Telegram grubunda anket ile. Şöyle baktığımızda ilk dikkatimizi çeken yeşilin kırmızıya aşağı yönlü kestiği, yani düşüş sinyalinin verdiği arkadaşlar. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 270 milyon dolar civarında bir hacme sahip arkadaşlar. Gerçekten güzel bir hacmi var. Değeri şu anda 0.0066 dolar arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi 62'de desteğimiz, 74'te direncimiz bulunmakta. Buraları kırmadığı takdirde bu kanal içinde ilerlediği sürece sıkıntı yok açıkçası. Ama görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz düşüş sinyali veriyor demektir. Yani şöyle düşebilir açıkçası. Buradaki kadar bir düşüş gelebilir benim düşüncem. Şurayı da kırdığı takdirde, tabii ki desteğimizi kırdığı takdirde 49 civarı 50 civarına gerileyebilir açıkçası. Çünkü hacmi yüksek arkadaşlar. İlla ki yüksekten satmak isteyenler olacaktır. Bu da fiyatını etkileyecektir, düşüşe geçecektir diye tahmin etmekteyim. Bitcoin'e bağlı olarak da tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hemen hızlı bir şekilde diğer coin'imize geçelim. Çünkü video fazla uzun olsun istemiyorum. chz coin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi chz coin de düşüş sinyali vermekte zaten.
Şöyle baktığımızda 14 Mart'tan itibaren bir düşüş sinyali vermekte. Burada bir yükselme gelmiş gibi gözükmekte. Gördüğünüz gibi yeşil yukarı kırmış ama yeniden böyle bir freni boşalmış kamyon gibi aşağı yönlü gitmekte. Desteğimizi artık direnç yapmış arkadaşlar. Şu andaki değeri 0.55 dolarda. 0.58 dolarda bir adet direncimiz var. İkinci direnç ise 0.69 dolarda. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi düşüşe geçmiş. Görmüş olduğunuz gibi 659 milyon dolarda arkadaşlar ve dikkatli bakarsanız sürekli paranın düştüğünü göreceksiniz. Bu da düşüş belirtisidir arkadaşlar. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Stop koyabilirsiniz. Bir diğer yönden de chz coin yeni takım coinleri çıkaracak arkadaşlar. Sosyal medyada bazı haberler dönmekte. Sabahki videomda da paylaşmıştım. Bunlar Manchester City ve Real Madrid coinleri olacağı düşünülmekte. Eğer o coinler olursa gerçekten fiyatı yeniden artacağını düşünmekteyim. Hemen bir diğer coin'imize geçelim. Reef coin arkadaşlar. Şu anda değeri 0.041 dolarda ve 0.042 dolarda bir adet direncimiz var. Direncimize neredeyse iğne atmış, geri düşmüş. 0.039 dolarda ise desteğimiz bulunmakta arkadaşlar. İndikatörümüz burada da düşüş sinyali vermekte. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak buradan bu dönebilir arkadaşlar. 24 saatlik hacmine baktığımızda ise 201 milyon dolarlık bir hacme sahip olduğunu görmekteyiz. Biraz beklediğiniz anda gördüğünüz gibi değeri düşmekte arkadaşlar. Bu da düşüş sinyali vermekte, görmüş olduğunuz gibi zaten. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. 0.036'lara kadar geri çekilme yaşayabilir Bitcoin'e bağlı olarak ve şuradaki desteğimizi kırdığı takdirde arkadaşlar. Hemen diğer coin'imize geçelim. Tron coin arkadaşlar, TRX yani. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir kesme gerçekleşmiş. Bu yükseleceğin habercisi açıkçası. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak zaten yükselişe geçmiş bir nebze de olsun. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar değerinin şu anda 0.052 dolar civarında olduğunu ve 0.048 dolarda bir adet desteğinin olduğunu görmekteyiz. Açıkçası burada W formasyonunda oluşmuş arkadaşlar. Hatta oluşmaya devam etmekte. 0.053'lere kadar yeniden yükselebilir açıkçası. Önünde şu anda sağlam bir direnç yok arkadaşlar. Sağlam direnci şurada arkadaşlar, 0.058 dolarda. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok bence, artması muhtemel açıkçası. TRX coin'i gerçekten güzel coinlerden biri, geleceği açık olan güzel coinlerden arkadaşlar. Ve şu anda da indikatörümüz yükseliş sinyali vermekte açıkçası. Bakalım nerelere gelecek Bitcoin'e bağlı olarak. Tabii ki Bitcoin düşerse indikatörümüz bir işe yaramaz. Zaten bunu gördüğüm anda Telegram grubumuzda paylaştım arkadaşlar anlık olarak. Siz de Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Hemen bir diğer coin'imize geçelim. Bunu da benden sıkça istiyorsunuz. xem coin arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi indikatörümüz kesmiş ve artışa geçmiş arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi direncimizi kırmış. Artık direncimiz desteğe dönüşmüş. Şu anda 0.39-0.40 dolar civarında ve bir sonraki direncimiz 0.56 dolar civarında arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok açıkçası. 0.50-0.51'lere kadar gelmesi muhtemel benim görüşüm. Çünkü burada kötü düşmüştü arkadaşlar. Bir düzeltme yaşadı ayrıyeten ve şu anda yeniden artmaya başladı. Ve 24 saatlik hacmine baktığımızda arkadaşlar 212 milyon dolar civarında. Dikkatli bakarsak paranın artışa geçtiğini ve yükseleceğini görebiliriz arkadaşlar. Direncimizi de kırdığına göre açıkçası 0.50 dolar civarına gelebilir. Benim düşüncem Bitcoin'e bağlı olarak indikatörümüz de kesmiş zaten arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareketlenme bulunmakta. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenip kanala abone olup da bana destek olabilirsiniz. Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Orada da anlık destek ve dirençleri ayrıyeten kesmeleri paylaşmaktayım arkadaşlar. Gerçekten hızla büyümekteyiz. Hepinize sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.